Herkese merhaba, ben diyetisyen Büşra Nur Ceylan. Bugün sizlere Ramazan ayında oldukça tartışılan bir konu hakkında konuşacağız. Ee, sahursuz oruç tutulabilir mi? Ee, tabii ki sahursuz oruç tutulabilir ama biz tutulmasını önermeyiz. Neden? Ee, şimdi bazen e, birey gerçekten hani gece bir şey yediğinde kötü oluyor, midesi rahatsız oluyor. Sahursuz oruç tutabilir. Ama e, eğer bunun aksine bir durum varsa, yani birey rahatsız olmuyorsa, midesi yiyecekleri kabul ediyorsa kesinlikle biz sahursuz oruç tutulumunu desteklemiyoruz. Çünkü şimdi sahursuz oruç tutan birinde birincisi gün içerisinde kan şekeri düşer, şeker dengesi bozulabilir. E, bu da aşırı bir e, tatlı isteğiyle birlikte akşam karbonhidrata fazla yüklenmenize neden olur. İkincisi, sahursuz oruç tuttuğumuzda aşırı yorgun, halsiz hissederiz. Sürekli bir baş ağrısı yaşarız ve gün içinde sürekli agresif ve gergin hissedebilirsiniz. Bir diğeri tansiyonunuz düşebilir. Çünkü akşamdan vücudumuza bir yiyeceklerle tuz girişi ya da işte sodyum, potasyum, su vesaire almadığımız için gün içinde tansiyonunuz düşebilir ve bayılabilirsiniz. Bir diğeri de oruçta çok sık yaşanan kabızlık sorunu. Eğer vücudu uzun saatler aç bırakırsanız, sahur yapmazsanız maalesef ki bağırsaklar yiyecek alamadıkları için kendini kitler ve kabızlığa doğru sürüklenirsiniz. Ee, bir diğeri de şimdi sahursuz oruç tuttuğumuzda maalesef ki kas ve su kaybederiz. Geri de bunları komple yağdan vücudumuza ekleriz. Kas ve su kaybı bizim istemediğimiz bir olaydır. Çünkü oruçta e, çok ciddi bazen danışanlar bir çökme durumu, işte yüzde zayıflama, e, belde çökme durumu yaşayabiliyoruz. Bu da aç kaldıkları için oluyor. Sonradan bu sağlıksız kilo verimi maalesef ki iki kat yağ olarak vücuda dönebiliyor. O yüzden hani az da olsa, hani bir süt hurma bile olsa, e, oturup illa böyle çok çeşitli kahvaltılar yapmanıza gerek yok sahurda. Az da olsa bir şeyler yiyip e, o şekilde yatmanızı öneriyoruz. E, Buna dikkat ederseniz zaten sahur yapan danışanların da daha hızlı kilo verebildiğini göreceksiniz.